Da Sivas Akpınar Köyü'nün dayanışma gecesinde hem bayramlaşma hem dostluk. Hep birlikte izleyelim. Sevgili dostlar, gecemizde gece gerçekten bayram coşkusuyla başladı. Efendim merhaba.
Merhaba.
Tanıyalım sizi.
Alaaddin Akbulut.
Alaaddin Bey, gece nasıl başladı size göre?
Harika.
Harika değil mi efendim? Bayram coşkusuyla çok güzel başladı.
Çok güzel. Çok güzel, evet.
Akpınarlı mısınız?
Akpınar'ım, evet.
Akpınar sizin size göre nasıl bir yer?
Çok harika bir yer. Çocukluğum, gençliğim, her şeyim Akpınar yani.
Her şeyiniz orada kaldı.
Her şeyim orada kaldı.
Yele verdik, sele verdik. Öyle mi?
Evet, doğru. Her şeyim orada.
Vermedik efendim, vermedik.
Evet. Harikasın Akpınar.
Sen buraya mı geldin?
Bayramı mübarek olsun. Ben buraya geldim. Anacığım, Akpınarlı mısın?
Evet.
Ey gidi günler, ey Akpınar nerede kaldı? Gittin mi oraya hiç?
Orada yeni geldim, yeni.
Yeni mi geldin?
Evet.
Yine yazın gidecek misin anacığım?
Gideceğim Allah izin ederse.
Ah canım anacığım, ah.
Ah bunlara sağlık selametlik diliyorum. Ortalığa da bir rahatlık diliyorum.
Akpınar'ın en büyük özelliği ne sana göre?
Valla bana göre Akpınar'ın en güzelliği işte böyle bir güzel geceler yapmak, eğlenmek, toplumda yerlerini almak.
Orada Akpınar'da yazın bir oyun varmış.
Hangisi?
Birisi ayı oluyormuş, birisi maymun, birisi...
Ha, sayı gecesi.
Neydi? Sayı gecesi mi?
Bize sayı gecesi derler ona da.
Sayı gecesi nasıl oluyor? Anlat bakalım.
Valla o adet törelerimizden bir şey be.
Ne vaat ediyor?
Ya şimdi kimisi Arap olur, birisi gelin olur, birisi şişman olur. Bunlar her sene öyle bir oyun sergilerler.
Öyle bir oyun olsaydı bu gecede güzel olurdu değil mi?
Yoksa öyle bir şey mi var?
<laughs> Var var.
Vallahi mı?
Var mı?
Ben ne bileyim, sana soruyorum.
Olsaydı iyi olur muydu?
Olmaz mı? Tabii güzel olurdu.
Peki iyi eğlenceler, bayramınız mübarek olsun.
Teşekkür ederim.
Tanıyalım sizi.
Ben Akpınarlı Mehmet Ali Çınar. Eskiden emekliyim.
Emeklisiniz. Nereden efendim?
İskiden İstanbul Sular Dersi'nden.
İskiden emekli olup Akpınar'a şöyle güzel bir ev yaptınız.
Henüz var. Var, var, var.
Var mı? Peki Akpınar sizin için ne ifade ediyor efendim? Akpınar sizin için ne ifade ediyor?
Akpınar bizim geleceğimizi vaat ediyor. Çocuklarımızla beraber.
Aha vallahi geleceğimizi vaat ediyor. Benim umudum bir kat daha yükseldi. Efendim çok tebrik ediyorum sizi.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Herkes memleketini çok sevsin.
Evet, herkes memleketini çok sevsin. Sevmezsek oraları birileri alır. Oy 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 anacığım benim. Bir elimi...
Canını yiyeyim.
Neydi?
Sen kim?
Nasılsın anacığım, neydi?
Sen kimsin? Canını yiyeyim, canını.
Tanıyor musun?
Tanımadım.
Vallahi mı?
Vallahi.
Seni tanıyalım o zaman.
Sen beni tanıdın mı?
Ben seni tanıdım tabii.
Ay kurban.
Ben Topal Mehmet'in torunuyum.
He?
Topal Mehmet'in torunuyum.
He. Tamam, kurban olurum sana.
Nasıl gidiyor hayat burada?
Tamam. İşte zararımız yok ya.
Hangi köylüsün sen?
He?
Hangi köylüsün?
Ah bu Sivas'ın.
Akpınarlısın.
He.
Akpınar ak mıydı, beyaz mıydı? Kar yağmış vallahi.
He, ah. He, kar yağmış, kar yağmış.
Oradan geliyorum ha, evinize yıkılmış.
Ha canını yerim seni.
Yıkılmış mı ana?
Yıkılır ne edecekler, yıkılır.
Bir anacığım bir el salla hele. Çoluk çocuğa bir el salla.
He canım benim he.
Oy oy. İşte Akpınar'ın geleceği. Akpınar için ne düşünüyorsun?
Ha.
Ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir yer hani herkes görmeli orayı.
Herkes görmeli. Oraya bir yer yapacağım mı? Baban yaptı mı?
Yapacağım.
Sen gidecek misin?
Gideceğim.
Çocuklarımıza orayı sevdireceğiz. Ama oraları çocuklarımız sevmediği sürece yarınlarımız çok kötü olacak. İyi eğlenceler canım benim. Nasıl geçiyor bayram sizce?
İyi bayramımız çok güzel.
Bayram iyi geçiyor.
İyi geçiyor.
Burada herkesle tanışabildiniz mi?
Tanışabildim. Hep aynı köylü. Çok memnun olduk.
Gittin mi?
He?
Bayramlaşabildin mi?
Bayramlaştım herkesin de.
Peki iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Merhabalar.
Merhaba dayı, merhaba.
Nasılsın sayın abicim?
İyi, teşekkür ederim.
İyi bayramlar.
Ben iyiyim. İyi bayramlar.
Nasıl geçiyor bayram? Bayramın ikinci günü.
İyi. İkinci günü amele oynuyoruz.
Oynuyorsun.
Eğleniyoruz.
Ama oturarak oynuyorsun abi.
Daha yeni yoruldum, daha yeni terledim.
Yoruldun mu?
Ha.
Akpınar Köyü'nün hangi oyunu meşhur?
Her oyunu meşhur.
Her oyunu.
Her oyunu meşhur.
Bir ellik oynar mısın ben?
Erlik oynarım, niye oynamayayım sana?
Hadi bir oynayalım beraber.
Hadi gel. Bak.
Bir kuş konmuş ziyaretin başına.
Ah, ah aman.
Döne döne deli diyor eşine, böyle eşine.
Hadi iyi bayramlar efendim. İyi bayramlar. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
İki durnam gelir başı çıralı, eğlen durnam eğlen, Ali misin sen? Birisi Muhammed, birisi Ali, eğlen durnam eğlen, Ali misin sen? Yoksa Hacı Bektaş Veli misin sen? İki durnam gelir rengi yemyeşil, biri İmam Hasan, ol paki nasil. Biri İmam Hüseyin, cennette bir gül. Eğlen durnam eğlen, Ali misin sen? Yoksa Hacı Bektaş Veli misin sen? İki durnam gelir rengi kırmızı, biri İmam Zeynel sürelim yüzü. Biri İmam Bakır Edem Niyaz'ın. Eğlen durnam eğlen, Ali misin sen? Yoksa Hacı Bektaş Veli misin sen?
Ah anam, anam işte bizim özümüz, sözümüz, geçmişimiz ve geleceğimize köprü olan bir anamız. Yürekten, yürekten söyledi ve duazimam söyledi. Ve söyledi ama bizim öz kültürümüzü anlattı. Anacığım çok teşekkür ederiz.
Ah Pınar eşme Pınar güzeller, derdini deşme Pınar güzeller.
Bak. Ay! Ah, bayramın ikinci gününde bayramlaşma gecesi nasıl geçiyor sizce?
Güzel geçiyor.
Akpınarlı mısınız?
Değilim. Tunceli.
Öyle mi?
Akpınar'a gelin gittim.
Akpınarlılarla ilişki nedir? Gelin mi geldin?
Gelin, gelin.
Oo, Yomunzur'a bir gidip de şöyle 40 gözeden bir su içmeli. Ne dersin?
Gittiniz mi? Ben merkez.
Merkez mi?
Evet.
Munzur'a gittin mi hiç?
Gittim tabii ki.
O
Ailem orada benim.
Munzur'a geçtin, orayı ziyaret ettin.
Tabii.
Biliyor musun hikayesini?
Tabii ki. Karış karış her şeyini bilirim.
İyi bayramlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Herkese iyi bayramlar.
İyi eğlenceler, sağ ol.
Teşekkür ederim.
Benim gözüm şimdi nerelerdesin? De hep benim olsa da çirkin yerini kimseler dolduramıyor. Ah beni herkes kandıramıyor. Of dünyanın serveti de hep benim olsa da soysuz yerini kimseler dolduramıyor. Neyden beni herkes kandıramıyor. Sivas yüksekte kalamadım uykumu ben aman aman da suna boynum aman aman. Yaşamak gelir aman. Çile erem kana az değil, ömrüm bitti gönül hale yaz değil, vefasız dost kışa bir yaz değil, ateşlere düşüp ölen kullar var. Ey dost, ey dost, ey dost, ölen kullar var. Ey dost, ey dost,
İşte Anadolu'nun bağrından kopan bir ozanımız Hasan Erdoğan'la birlikteyiz. Efendim iyi bayramlar.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederiz öncelikle. Efendim bayramın ikinci gününde güzel bir eğlence, güzel bir bayramlaşma. Bayramlaşma adına Türkiye'ye, dünya mesajınız ne olur?
Benim insanlık aleminin Kurban Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. Tabi burada emeğini hiç esirgemeyen Akpınar Köyü Dernek Başkanımız Mustafa Bey'in bu emeğe hiçbir zaman göz ardı edilecek gibi bir türden bir gece değil. Ona ve ekibine sonsuz teşekkür ediyorum. Benim istediğim insanların dostça, kardeşçe, canciğer olmaları, aynı şeyi paylaşmaları. Bakın şurada her beldeden insan var ama hepsi dost, hepsi canciğer. Ne söyleyebilirim ki bir Hasan Erdoğan'ı ağırladıklarından dolayı onlara çok çok teşekkür ediyorum. İğde çiçeğine dilek diledim. Gece gündüz bir hayala yöneldim. Ah elin malında gözüm yok idi. Yavrusuyla çift gezene çınardım. Erik gözlüm şimdi nerelerdesin? Yar yerini kimseler dolduramıyor. Ah dünyanın güzeli hep benim olsa.
Hocam.
Çirkin yarim yerini hiç kimseler dolduramıyor. Başım gözüm üstüne hepsine sonsuz saygılar sunuyorum. Çünkü
Peki bayramın ikinci gününde bu etkinlik sizce hoş oldu mu efendim?
Bence hoş oldu. Hem köylüleri bir arada, yani hiçbir zaman böyle bir araya toparlayamazsınız. Hem bir bayramlaşma oldu, hem köylü görmediklerini görmüş oldu.
Şimdi Taşdelen beldesinde belediye meclis üyesi Şevket Sülük'le birlikteyiz efendim. Efendim merhaba.
Merhaba efendim.
Nasılsınız Sayın Başkanım?
Çok çok teşekkür ediyorum.
Erzincanlı olup Sivasların gecesine katılıyorsunuz.
Evet.
Böyle geceler sizin için ne ifade ediyor?
Sivas'ı, Sivaslıları çok seviyorum. Benim annem de Sivaslı. Onun için dolayısıyla Sivaslıların bütün davetlerine icabet etmeye katılıyoruz. Etrafı dağ, ortası bağ, rüzgarı sert, delikanlısı mert Erzincan'dan Pir Sultan diyarı, Aşıklar diyarı, Aşık Veysel diyarı, Ozanlar diyarı Sivas'a hakikaten gönlümüzde Sivas'ın ayrı bir yeri var.
Dernek yönetiminden bir dostla daha birlikteyiz. Efendim merhaba.
Merhaba.
Dernek yönetimindensiniz. Tanıyalım sizi.
Sadık Pur.
Sadık Bey, nasıl geçiyor bayramın ikinci gününde etkinliğiniz?
Gayet iyi, gayet memnunuz.
Amacınıza ulaştınız mı efendim?
Aşağı yukarı.
Peki böyle günleri her zaman yapacak mısınız?
Valla köylümüz istediği zaman, üyelerimiz istediği zaman her zaman.
Biz geleneksel olarak her yıl düzenli olarak Kurban Bayramı veya Ramazan Bayramı'nda böyle köylülerimizi bir araya toplayıp bayramlaşmak gelenek haline getirdik.
Bütün dostlarımın bayramını kutluyorum.
Çok teşekkürler.
Çok neşeli bir gün geçiriyoruz. Bütün dostların bir arada olması bize mutluluk verdi.
Biz bu çalışmayı aşağı yukarı bir aydır ki sürdürüyoruz. Bütün köylerimizin burada yapmış olduğu etkinliği hepsine teşekkür ediyorum. Saygılarını sunuyorum. Ayrıca yalnız buna da kalmıyor. Yani buna da kalmıyor. Bizim daha ileri gitmemiz lazım.
Efendim ne yapmamız lazım?
Ya ne bileyim daha etkinlik olması lazım. Daha katılım olması lazım. Dernek yönetiminde maddi veya manevi. Biz maddi olarak değil de manevi yönden destek istiyoruz.
Evet, kültürümüzde var Cabir Bey.
Kültürümüzün tabii.
Bir olalım, iri olalım.
Bir olalım, evet.
Diri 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 olalım.
Olalım, evet.
Ben Erzincanlıyım. Buraya misafir olarak geldim. Ve çok da ortamı çok sevdim yani.
Peki Erzincan'ı olup da Sivaslıların böyle bayramlaşma gecesine geldiniz. Ne fark var efendim?
Vallahi o bir kan bağımız var arada. Benim de annem Sivaslı yani.
Öyle mi efendim?
Evet, Sivas.
Peki tüm dünyaya bayramdan mesaj olarak ne söylemek istersiniz?
Vallahi bayramlar çok güzel bir şey. Herkesin bayramını kutluyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum. Küçüklerin de gözlerinden öpüyorum. Size çok teşekkür ediyorum.
Ben Derya Kızıltaş.
Derya nasılsın?
İyiyim.
Bayram mübarek olsun.
Sizin de?
Hangi köylüsü?
Akpınar.
Akpınar köylülerinin bu arada toplanması, bayramda toplanması sizin için ne ifade etti?
Birlik, dayanışma. Birbirimize.
Bayramlaşmayı ifade etti mi? Dostluk, dostluğu pekiştirme.
Evet tabii ki yani. Zaten bunun için buradayız.
Gençler olarak bir araya gelebildiniz mi?
Bayramlaşmak için.
Tanışabildiniz mi?
Tam olarak değil.
Tam olarak
Gençlerimiz bu konuda bunlara ilgisiz, duyarsız diye düşünüyorum ben.
daha neler yapılabilir sizce Özlem?
Daha neler yapılabilir? Yani gençlerimiz aslında birbirine daha çok vakit ayırmalı birbirine.
Akpınar'da bir haftalık tatil.
Evet, çok iyi olur bence.
Sıla'ya Doğru programından kazandınız.
Öyle mi? <laughs>
Güle güle kullanın. <laughs>
Çöke çöke ben bu sen ölürüm. Bir sultan abzalım, beşte yazam. Yine fazla öyle olur mu pazar? Bir merhem çalmasa yaralarımıza. Sen ay,
Bu köylerim için gurur duyuyorum. Ben küçükten yetimlikle büyüdüm. Sürünerek bu hale geldim. Allah kimseyi bu hale getirmesin, şey etmesin. Allah'ıma bugünküne çok şükür çok iyiyim. Ama şu köylerimle ben gurur duyuyorum.
Aman
aman aman aman. Ha ben de çıktım başverenin gediye.
Söyle hele.
Ben de çıktım da başverenin gedine. Analem gedine.
Akpınar Derneği olarak bütün insanların bir içerisinde kaynaşmaları, tanımaları açısından bence çok iyi oldu. Herkes şimdi gençler birbirini tanımıyor. En azından bu sayede herkes birbirini tanımış olur.
İyi bayramlar.
İyi sana iyi bayramlar yavrum.
Ne diyorsun ciğerim anam benim?
Ciğerim ana. Ne diyeyim iyiyim.
Ah anam ah.
Yalnız duruyorum. Köyde duruyorum.
Köyde mi duruyorsun? Akpınar köyünden geliyor biz. Kar yağmış. Ah aman aman.
Gözün kör ola, oy oy, gözün kör
olsun.
Oy oy, sürünesin.
Kayanın dibinde oy oy.
Sen sus, sen sus sen.
Aha ben sustum.
<laughs> İki keklik seke seke lele bizim evi yol eyledi. İki keklik seke seke lele bizim evi yol eyledi.
Sivas Divriği Eskibeyli Köyü Dernek Başkanıyım.
Divriğilerini buradan sevgiler selamlar gösteriyorum ama tüm Divriğine.
Evet.
Efendim bayramlaşmanın ikinci gününde böyle bir güzel bir etkinlik düzenlemişler. Nasıl buldunuz?
Gerçekten çok çok güzel olmuş. Bizim derneğimiz yani bu kadar çok güçlü olmasa ama gene de yani buna yakın gerçekten bu dayanışmanın, birleşmenin, insanların bir araya gelmesinin çok güzel bir versiyonu. Yani çok hoşumuza gidiyor.
Çok hoş oldu.
Evet, yani hemşeriler olarak bir araya gelmek çok güzel.
Çok seviyor, çok güzel köyümüz.
Hepsinin bayramı kutlu olsun.
Hepsinin bayramı kutlu olsun. Ellerinden öperim. Ablam var, eniştem var.
Anam benim, ben senin elini öpeyim anam.
Kurban olayım sana. Canım benim.
Sağ ol anacığım.
He, sağ ol.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Vallahi herkesle beraber olmak güzel, mutluluk verici bir olay. Bayramda olmak daha güzel bir olay. Bu kadar. Güzel, eğleniyoruz.
Ben Sivas Yıldızeli Kamanköy'ü Kalkındırma ve Eğitim Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. Tüm insanlarımızın Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Derneklerimize sahip çıkmasını istiyorum. Dernekler olmazsa benliğimizi, kültürümüzü, kendimizi kaybederiz. Derneklerimize sahip çıkalım. Herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Teşekkür ederim.
Vallahi eski bayramlarımız kalmadı biliyorsunuz. Çocukların önüne elbiseler alınır, yatağının üstüne konulur. O ayakkabılara çocuk bakar, canı gider. Sabah giyeceğim diye heyecanla yatar. Artık kalmadı onlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bir şeker alıyoruz. Bir kurban kesiyoruz. Dağıtıyoruz. Gene de yapabildiğimiz bu.
Anacığım tarlaya gittin mi?
Çok gittim.
Nasıl gittin söyle bakalım.
Tarlaya...
Oho, eline yap bakalım nasıl diyorsun?
Ufak yaştan beri babamla gittik işte. Babamla beraber çüt sürerdik, ekin toplardık öyle.
Orağına ekin biçtin ana, orağına.
Biçtim.
Nasıl biçtin?
Öyle biçtim.
Ha böyle.
Ali ismi dört kitapta yazılı. La ilahe illallah'a yazılı. Bir dederim Azazul'dan sakınır. La ilahe illallah'a yazılı. Hacı Bektaş Veli'nin ismi dildedir. Muhammed'in üç cemalı gündedir. Fadime anamızın gözü yoldadır. La ilahe illallah'a yazılı. Hasan bahçesinden bir gül açıldı. Şah Hüseyin tazelendi, seçildi. İmam Zahidel yarelendi, bölündü. La ilahe illallah'a yazılı. Kazım Bakır Rıza'nın dersinde, Muhammed Ali'nin postunda, o Cebrail'in kanadının üstünde. La ilahe illallah'a yazılı.
İstanbul'daki Akpınar ve Kültür Dayanışma Derneği'nin düzenlemiş olduğu bayramın ikinci gününde bayram şölenindeydik. Bayram şöleninde geçen o geceyi birlikte yaşadıktan sonra ayrılık vakti geldi çattı. Bir dahaki haftaya başka bir yöremizde tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.